Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Android Studio'yu genel olarak tanımaya çalışacağız. Android Studio büyük bir yazılım olduğu için bunu birkaç bölümde anlatmayı düşünüyorum. Öncelikle ilk defa Android Studio'yu açtığınızda bu ekran geliyor. Projelerimizin olduğu, daha önceden çalıştığınız projeler varsa onların listelendiği burada bir ekranımız var. Burada projeler içinde arama yapabiliyorsunuz. Yeni proje diyebilirsiniz. Yeni bir proje oluşturabilirsiniz. Mevcut bir projenizi açabilirsiniz. Burada listelenmemiş ama sizin bilgisayarınızda yüklü olan bir projeniz varsa Open ile onu açabilirsiniz. Clone Repository'de şunu yapabiliyorsunuz. Eğer GitHub hesabınızı bağladıysanız Android'e, benimki burada direkt çıkıyor. Veya başka bir GitHub'tan bir proje alacaksanız uzaktan veya GitLab da olabiliyor. O şey yani klonlayabiliyorsunuz buradan projeyi. Burada yeni bir proje başlatabiliriz. New Project deyip. Evet, burada sol tarafta cihazın türünü seçiyoruz. Yani hangi cihaza yazılım geliştireceksek onu seçebiliyoruz. Eğer bu bir Android telefonsa veya tabletse zaten burada phone and tablet var. Wear OS'te bu Android saatleri düşünebilirsiniz. Genelde ya, televizyon, kar, tabi bunlar da yapılabilir ama çoğunlukla Android'de yapılan telefon ve tablete geliştirme şeklinde oluyor. Bunlar biraz daha ekstra alanlar. Evet, burada size bir taslak verebiliyor Android. İsterseniz ben hiçbir şey istemiyorum, bana taslak verme, hazır bir şey verme derseniz burada No Activity dediğinizde size tamamen boş bir proje oluşturuyor. Empty Activity bir tane size bir Java veya Kotlin hangisini seçerseniz ona göre bir kod tarafını ve bir tasarım tarafından bir sayfa oluşturuyor. Daha fazla bir şey yok ama içinde. Zaten burada az çok resimlerden de anlaşılıyor. Navigation UI Activity dediği bu alt kısımda daha çok Apple telefonlarda olan, daha çok orada da yani daha fazla görülüyor orada. Ama Android'de de bu şekilde yapılabiliyor. Basic Views Activity demiş. Burada bir tane buna fav buton diyoruz. Böyle bir ekstra buton olan bir aktivite oluşturabilirsiniz. Evet, başka ne varmış? Game C++, Native C++ ve Responsive. Bu biraz tabletler için, hiç kullanmadığım için çok bir tecrübem yok bununla alakalı. Biz buradan bir tane Empty Activity seçebiliriz ve ileri diyebiliriz. Bu ikinci adımda bize projemizin adını soruyor. İlk başta projemizin adı, bir ad vermemiz lazım. Buna ne diyebiliriz mesela? My first Project diyebiliriz. Bunu dediğimizde otomatik olarak fark ettiyseniz şu aşağıda da bizim paket adımızı değiştirdi. Bu paket adı benim yani kullanılma tarzı zaten bu şekilde com geliyor. Ondan sonra sizin eğer bir küçük böyle bir firmanız varsa veya kendiniz freelance çalışıyorsanız kendinize göre bir isim de verebilirsiniz. Genelde bu internet adreslerinin ters yazımı şeklinde düşünebilirsiniz burayı. Normalde ne olur? creactivestudio.com olur ama burada Android bunu tersten hesaplıyor. Bu unique olması gerekiyor. Yani benzersiz bir isim olması gerekiyor. Çünkü uygulamayı yayınladığınızda genelde bunu bir şöyle bir TC kimlik numarası gibi düşünebiliriz. Öyle kullanıyor Android Google tarafında bunu. Ve siz eğer bu uygulamayı yayınladınız, ileride geliştirdiniz ve tekrar güncelleme yayınlamak istiyorsanız hep aynı proje ismi olması gerekiyor. Yoksa soru yani kabul etmiyor. Veya işte onu zaten başka bir derste anlatmıştım. Bunu daha sonradan değiştirebiliyorsunuz. Onda bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi bu isim zaten buraya otomatik kendisi veriyor. Daha sonra nereye kaydedeyim diye soruyor. Bu projenizi nereye kaydedeyim? Ben de bu kullanıcının altında, test klasörünün altında bir proje oluşturmuştum. Android Studio Projects diye. Onun içine kaydedecek. Şuradan bunu değiştirebilirsiniz. Klasik Windows ayarlamaları gibi düşünebiliriz. Daha sonra burada diyor ki minimum SDK'yı ne seçmek istiyorsun? Otomatik olarak bu zaten zamana göre değişiyor. Daha yeni API'ler çıktıkça burası artıyor. Genelde bu gördüğünüz gibi Nougat, Oreo, Pie, pasta isimleri. Bu bazen değişiyor. Eskiden bunlardan bazıları Lollipop demiş, Marshmallow demiş. Bu isimler değişiyor. Baklava da gelmiş. En son 36 API'de baklava ismi var. Ve zaten bize şurada bir şu oranı veriyor. Yani sen diyor API 24 seçtiğinde diyor ortalama olarak cihazların %98.6'sını diyor karşılar diyor. Daha eski bir API de seçilebilir. Geçmişten bir API de seçebilirsiniz. O zaman ne oluyor? Tabii karşıladığı oran artıyor. Ama tabii bu belli özellikleri kullanırken ona göre kod yazmanızı da gerektiriyor. Yani bu biraz ileri seviye. O yüzden bunu tavsiye ettiği 24'ten devam edebiliriz. Çok problem değil. Otomatik olarak şu an bize Kotlin'i verdi. Configuration olarak başka ne varmış? Bir de Groovy varmış. Şimdi burada biz ama gördüğünüz gibi Java mı yazacağım, Kotlin mi yazacağım? Bununla ilgili bir seçim yapamadık. Bunu nasıl yapıyoruz? Eğer siz Java yazmak istiyorsanız Genelde tekrar burada New Project diyelim. Şunlardan birini seçerseniz, bu hazır olanlardan bir tanesi, default olarak bu Kotlin geliyor. Ama siz burada No Activity seçip ileri derseniz burada size onu seçme şansı veriyor. Java da seçebilirsiniz. Kotlin'le de yazabilirsiniz. Kotlin zaten arka planda yine Java'ya dönüyor. Evet, biz şimdi tekrar buradan çıkalım. Tekrar yeni proje diyelim. Tekrar Empty Activity seçelim. Next diyelim. My First Activity demiştik. Evet, daha sonra yine buraya geldi bizim paket ismimiz. Evet, API 24. Burada sıkıntı yok. Finish diyelim ve oluştursun projeyi. Evet, projemiz açıldı. Bu sol tarafta gördüğümüz kısım, şu kısım projemizin bizim dosya yapısı. Dosyalarımızın, klasörlerimizin, imajlarımızın olduğu, onları gördüğümüz klasör yapısı olarak adlandırabiliriz. Orta kısımda kod ekranını görüyoruz. Burada istersek bir tasarım dosyası da açabiliriz veya bizim Java veya Kotlin dosyalarımız burada gözüküyor orta kısımda. Bu sol tarafta da tabii çeşitli ayarlar var burada. İşte bu bir başka derste yapmıştık. Emülatör oluşturduğumuz ekran, Device Manager dediğimiz sanal makineleri ayarlamalarını yaptığımız ekran. Burada Gradle ile ilgili ayarlamalar yapılacaksa onlar yapılabiliyor. Şurada şu an benim çalışan bir cihazım yok. Eğer emülatörlerden bir tanesi çalışıyor olsaydı onları burada görebilirdik. Burada da Google'un yeni yapay zekasıyla direkt soru sorup buradan, yani entegre halde Android Studio buradan bu şekilde kullanılabiliyor. Ayrıca bununla ilgili yeni bir ders yapacağız. Biraz daha kapsamlı bakacağız bu kısma. Hatta bununla ilgili bir sıfırdan proje yapacağız. Tamamen bu yapay zekayı kullanarak. Bunun dışında bu sol tarafta yine logcat'imiz var. Şurada logları gördüğümüz, hataları gördüğümüz kısım var. Burada tamamen filtreleme falan da yapabiliyoruz. Sadece bana hataları göster, errorları göster veya warn'ları göster diye. Terminal de kullanabiliyoruz. Yine içinde entegre terminali var. Burada da versiyon kontrol adı üstünde bu bizim Git ile ilgili işlemlerimizi, GitHub'la ilgili işlemlerimizi hem buradan terminalden de yapabiliriz. Aynı klasik git init tarzı işlemi burada terminalde kullanabiliriz. Şuradaki kısa yolları da kullanabiliriz.
Onun dışında bu üst kısımda projemizin adını vermiş ve bazı kısa o ilk sayfada çıkan kısa yolları vermiş. Bu üst kısımda yine buradan mesela hangi cihazda görüneceğini buradan değiştirebiliyoruz. Şuradan run deyip projeyi çalıştırabiliriz. Veya debug yapabiliriz. Buraya eğer bir breakpoint koyarsak mesela herhangi kodun herhangi bir yerine buradan debugging yapabiliriz. Bunu debugging modda çalıştırmamız gerekiyor. Yani şuradan değil de eğer debug yapacaksak buradan çalıştırıyoruz. Evet, daha birçok özelliği var. Bunları biraz kurcaladıkça öğreniliyor. Onun dışında burada da genel dosya işlemleri, işte yeni bir proje açma, mevcut projeyi kapatma, o tarz şeyler var. Bunun dışında bakalım işte mesela ileri geri alma, işte bir kod yazdınız, geri geleceksiniz. O tarz işlemler. Veya başka neler var burada? Evet, find var. Yani eğer kod içinde, proje içinde bir şey arayacaksanız buradan aranabilir. Tüm projede veya sadece bu sayfada da aranabilir. Dediğim gibi çok özellik var. Buradan mesela kodda bir parçayı tamamen yorum satırı yapma tarzı kısa yollar var burada. Evet, build tarafında da mesela APK oluşturacaksak buradan oluşturuyoruz. Eğer bu imzalı bir APK olacaksa signed APK, signed bu kısmı seçiyoruz. Eğer sadece bir APK istiyorsak, yayına çıkmayacaksa, birisiyle paylaşacaksak mesela bunu kullanabiliriz. Bu yayın kısmı ile ilgili ayrı bir dersimiz olacak. Bu Tools'ta da şunlar var. Mesela Firebase ile ilgili işlemler, AdMob ekleme, işte veri tabanı ekleme, real time database ekleme ve benzeri işlemler buradan yapılabilir. Device Manager zaten birçok şey mesela şurada da var Device Manager. Buradan da gelebilirsiniz. Bu da versiyon kontrolün kısa yolu. Yani buradan işte yine Git GitHub işlemleri yapılabiliyor. Onun dışında bu yapay zeka entegre olduğu için daha çok buradan Help'ten daha çok muhtemelen bura artık kullanılır. Sorularınızı direkt buraya sorabiliyorsunuz. Sizin kodunuzu izin verirseniz eğer kodunuza erişip projenizin tamamına erişip size göre de bir çözüm önerebiliyor. Evet, genel hatlarıyla bu şekilde. Dediğim gibi bol bol kurcalamak lazım. Şuradan tabi bazen mesela ayarlamalar da var. Eğer siz küçük geliyorsa bu kodun, mesela şu an muhtemelen bu 12 veya 14 punktu olması lazım. Bunları da değiştirebiliyorsunuz. Buradaki renkleri, her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Şurada daha detaylı settings'e geldiğinizde Birçok ayarı buradan yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi ihtiyacınız oldukça zaten araştırıp o şekilde ilerleniyor çoğu zaman. Teşekkür ediyorum.